Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var.
Açıklama yok, kendine iyi bak.
Düşündür hep ömür boyu sebebini neydi kast?
Uğraşamam senden almak için intikam.
Geceleri uyu şimdi tek başına içip yat. Değerimi bilemedin, ayağına geldi şans. Geçirmeyecek akıl ucuna yok ihtimal.
Kapalı kapılarım da ardına kadar. Kanı hızlı, yanım boş ra. Canım isterse ararım 10 tane. Yarın ne yaptım, bir işim var mı? Artık ben yazdın yani plansızsın. Besle devam, bu gece seni seçeceğim. Çünkü unutman gereken sorunlarım var. Hayat sanki geldikten sonraki soğuk bakışlar. Sürtük ben ama ben yorulmadım da.
Gideceksen git, döneceksen dur. Bu iyi günler göreceksin. Sorununu bende bulacaksan bul. Ama anlamadım neden hep ben suçluyum. Tamam, okey, no pain no gain. Kalbimde acım, tırnağımda oje. Resmini attım klozete. Yazsam boş artık, ettim çoktan bloke. Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var.
Açıklama yok, kendine iyi bak.
Düşündür hep ömür boyu sebebini neydi kast?
Uğraşamam senden almak için intikam.
Geceleri uyu şimdi tek başına içip yat. Değerimi bilemedin, ayağına geldi şans. Geçirmeyecek akıl ucuna yok ihtimal.
Kapalı kapılarım da ardına kadar. Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var. Açıklama yok, kendine iyi bak. Düşündür hep ömür boyu sebebine neydi kaz? Uğraşamam senden almak için intikam. Geceleri uyu şimdi tek başına içip yat. Değerimi bilemedin, ayağına geldi şans. Geçirmeyecek akıl ucundan yok ihtimal. Kapalı kapılarım da ardına kadar.